Arada birden herkese selamlar, sevgiler. Gene güzel bir bölümle sizle birlikteyiz. Konulara geçmeden önce burada yazıyor. Bizim Alem Magazin Facebook. Takip edin, beğenin. Instagram. Takip edin, beğenin. Ki sayımız artsın, paylaşımımız daha çok olsun, daha çok kitle izlesin diye. Bir de konserlerde çekimler yaptım. Tek tek paylaşıyorum. Hani aynı konseri 2-3 defa paylaşmıyorum. Bir de geç paylaşmamın nedeni de konserlerden sonra bir hafta kan gövdeye götürüyor. Herkes çeken hepsi paylaşıyor. Bir sallanan videolar var. Güzel görüntülü videolar var. Şeyler var ve heyecanla. Tabii bunlar tatlı heyecan. Arkadaşının videosunu çekmiş, paylaşıyor. Canlı yapanlar var. Ben biraz sakinleştim ortalık. Herkes unutuyor. Bu sefer ben çıkıyorum. Bana yazıyorlar benim videom var mı? Benim videom olacak mı? Hemen hemen herkesin videosu var. Bazı konserlerde ikişer tane söylüyorsun. Belki birini çıkmış olabilirim. Bazılarında da ilk bölüm seyredip ikinci bölümde çıkmıştım. O da var. Elimde olduğu kadar hepinizin videolarını tek tek yayınlayacağım. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Evet, şimdi gelelim konumuzun bir tanesine. Bugün 3 konumuz var. İlki Bizim Alem Magazin dergimizin geçen sayısında şey yayınladık. Firdevs teyze. Firdevs teyzenin bir yazısını. Onu ben akşam yatmadan önce şey yapıyorum. Hani bir belki beni takip edenler bilir. Sırf birisi iyi geceler demediği için iyi geçmeyen geceler vardır. O halde herkese iyi geceler derken bu Firdevs ablayı paylaştım. Firdevs ablada da yazıyı yazan Firdevs abla habire sevap işletmiş. Onu karşı çıkıyor. Şimdi biraz sonra onu sesli olarak izleyeceksiniz. Aklıma şey geldi. Türkiye'de bizim arka bahçemiz vardı. Ön bahçe, arka bahçe. Ön bahçede arka bahçe kediler geçerdi yani. Hiç babaların evi gibi. Biz öyleydi. Yazın Ankara'da ne oluyor? Kapı pencere açık. Su kabı vardı onların. Kediler oradan su içerdi. Kuşlar içerdi. Hatta böyle gazete kağıdına artan yemeklerimiz oldu. Onu koyardık. Kediler yerdi. Arkada kuşlar yerdi falan. Bazen küt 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 ses gelirdi. Annem dedi ki kalk dedi, şunların suyunu ver. Suları bitti herhalde, sevap kazanırsın derdi. Şimdi bizim annelerimize, babalarımıza, atalarımıza kalmış bir sevap kazanma olayı var. Bu biraz sonra dinleyeceğiniz videoda da bunu söylüyor yazar. Ben de buradan da söyleyeyim. Siz bu konuda bana yardımcı olun. Videolarımızı altına yazın. İnsanlar sevap işlemek için mi yardım eder yoksa içinden geldiği için mi yardım eder? Videoyu izleyeceksiniz. Altına mutlaka yorum yazacaksınız. Şimdi videoyu izleyelim.
Ben kuşlara sevap olsun diye yem vermem Firdevs teyze. Ver sevaptır diyorsun ya her seferinde. Ben he he diyorum sana. Ama bilmen lazım. Söylesem anlayacak mısın bilmiyorum ama söylemezsem de ben çatlayacağım. Bıktım senin bu beni sevaba sokmak sevdandan. Ben zaten agnostik biriyim Firdevs teyze. Ben bilemem öteki tarafta ne var. Beni bu taraf ilgilendiriyor. İşte şimdi bak bu taraftayız. Bu tarafta olduğumuz sürece de burada olanların hepsinin karnı tok olsun isterim ben. Öyledir bu duygum, kendiliğinden kalbimdedir. Hayat biraz da tok bir karındır. Varsa eğer bir Allah, o benim kalbime bunu böylece koyduğundan öyledir. Emrettiğinden, sevaplar yazacağından değil. Öyledir işte, ben yaşadığım sokakta herkes tok olsun isterim. Kuşlar da tok olsun, kediler de tok olsun, Firdevs teyze de tok olsun. Bu zalim dünyanın bütün unuttuklarını ben unutmayayım diye kalbime yazmışlar. Yani ben kendiliğimden böyleyim. Bir an keskin,
Videomuz buydu. Bunu izledik. Hakikaten insanlar içinden geldiği gibi mi yardım etmeli ya da bazıları sevap kazanayım mı diye yardım ediyor. Onun kararını da siz vereceksiniz. Unutmayın. Yorumlarımızın altına yazacaksınız. Çok kısa bir ara.
Allah'ına kurban. Var ol. Helal.
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Şimdi <laughs> izlediğiniz videoyu bir elin bebesi nasıl yiyor, bir de bizim bebeğe nasıl yemek yediriyoruz. Çok güzel. Bunu niye yayınladım? Biraz sonraki konuma geliyor şimdi. Biraz sonraki konuda olay şu. Alperen'le biz ödülün konserini izlemeye giderken aklıma geldi. Bilmeyenler için söyleyeceğim. Şimdi onun videosu da yayınlanıyor şu anda. Bu TGL, TGL demişim. Tünel bu Kreuzberg, Wedding'de Kreuzberg'i bağlayan tünel. Tünelin yakınlarında bir imbis var. O imbis şu andaki izlediğiniz video saat 9.30 gibi çekildi. Kuyruk var. Hele gündüz kuyruğun haddi hesabı yok. Şimdi bu kuyruk yiyeceğiniz döner ekmeğe değer mi o kadar beklemek? Bu insanlar niye bu kadar uzun kuyrukta bekliyorlar? Ben onu çözmüş değilim. Ben şahsen beklemem. Benim önemli olan karnımın doymasıdır. Ayaküstü olsa da yani bir saat, 1,5 saat kuyruk beklenir mi? Bir de yani döner dedi pişmesi lazım. Pişecek, bilmem ne yapılacak. Ondan sonra ekmekle sunulacak. Ondan sonra öbürü gelecek. Böyle akort makine gibi değil de. Sizler de bu konuyu gene yazın. Ben olsam beklemem. Yani nasıl beklenmiyor? Bekleniliyor. Mesela Yeni bir Imbiss açılıyor. Döner ekmek 1 euro diyor. Millet kuyruk. 3 gün sonra 4, 4 nerede kaldı artık? 6 euro diye kuyruk kalmıyor. Ama bunlar hep kuyruk. Hep kuyruk. Fenomenmiş. Ne olmuş fenomen? Yani Instagram ve Facebook'ta fenomenmiş. Tamam da bu fenomense yani ne yapayım ben? <laughs> Bu kadar kuyruğa ben şahsen girmem. Sizler girer misiniz, girmez misiniz? Onu da bilemem. Yazın bana. Ben fenomenim. Fenomenleri takip etmeyi seviyorum. Ben kuyrukta beklerim ya da ben beklemem. Ama lütfen yazın. Teşekkür ettim. Son bölüme giriyoruz. Az sonra buradayız.
Çok güzel sesler geliyor.
Eski dostlar, Türk Sanat Müziği koromuzda bizimle şarkı söylemek ister misiniz? Telefonlarımızdan bilgi alabilirsiniz.
Şimdi arkadaşımla sohbet ediyorum. Bu sabah çay içtim de. Bana bir şey dedi. Ya dedi Galatasaray'ın şampiyonluğu var mı? Oldu yani. Ben de bu arada tebrik edeyim yine Galatasaray'ı. Bu konuşacağımdan da çok şeyler yiyeceğimi de biliyorum yani. Tepki göreceğimi de bile bile söylüyorum ama Galatasaray, Fener, Beşiktaş, Trabzon, Urfa Spor, Uşak Spor fark etmez. Hepsi benim için aynı. Berlin'deki gösterilerde 33 tane polis yaralanmış. ZDF'nin haberini görüyorsunuz şimdi. Bu Alman medyasına da konu olmuş. Şimdi biz savaş yapar gibi kutlamaya gidiyoruz. Hangi takım olursa olsun aynıyız yani. Beşiktaş'ta olsa aynı şey söylerim. Böyle bir olay olmuşsa Fenerbahçe'de, Galatasaray'da. Sevinçleri ayrı bir var. Bize çok abartımız var. Her şey abartı bize yani Türk milleti olarak. Düğünü abartırız, silah atarız yolda, yolu kapatırız, tünelde geri dönüş yaparız, bilmem ne yaparız. Aklımıza gelecek. Yani biz sevinmesini de bilemiyoruz. Aslında toplum olarak sevinmesini de bilmemiz lazım. Bu Galatasaray'ın olayında da gazeteler, Alman medyasına falan 33 tane polis az değil yani. Şimdi diyecekler ki polisler bizi kışkırttı. Hayır ya, ben ona inanmıyorum. Çünkü şöyle inanmıyorum. Etki tepki getirir yani. Mutlaka bir şey yapmışsınızdır. Adamlar dur der. Belli yolları vardır. Şunları yapın der. Bunları yapamadık. Yapamayınca da polise karşı çıkıyoruz. Bazen görüyoruz yani. Çok diklenmeler oluyor. Hep kanallarda, videolarda falan polisin darbe vururken ki videoları yayınlanıyor ama ondan önce ne yaptığını da kimse bilmiyor tabii. Bu konuda da ben Daha duyarlı, daha dikkatli olmaya tavsiye ediyorum. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray hangi takım olursa olsun. Bir de benim Instagram'daki arkadaşlarım falan paylaşımlar yaptılar. Bir Beşiktaş taraftarı olarak da paylaşımlardan dolayı çok üzülüp çok ağır hakaretler oluyor. Bugün bana, yarın sana kardeşim yani. Yenildiğiniz zaman hiçbir şey demiyorsunuz. Yendiniz mi, şampiyon oldunuz mu çıkıyorsunuz. Ben de arkadaşıma yazdım. Ben dedim sizi iki defa yenen bir takım taraftarı <laughs> olarak iki defa Beşiktaş yendi onu. Kınıyorum dedim. Ayağa kalkın ülen diyor. Ya ayağa kalkın ülen dedim. Ülen kelime anlamı baktım Türk Dil Kurumu'nda ulanın şeymiş kibarcası ülen. Ne abi, Galatasaray şampiyon olsa, Beşiktaş şampiyon olsa, Fenerbahçe şampiyon olsa bu dostların yıkılması nedeni olamaz. Onun için birbirimize karşı daha saygılı, daha sevgili olalım diyoruz ve bugünkü arada biri bitiriyoruz. Bir dahaki programda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ben onu görmedim. Kardeşim hoş geldin. Nasılsın, iyi misin bir tane? Canım kardeşim hoş geldin. Şeref verdin. Aynen. Direkt la'da kalın siz hiç ıslanmayın. La'dayız. O siyah saçlarında bir demet var Elif Elif. Elif Elif, Elif Elif. Dünya yalan değil. Vallahi insanlar yalan. Yalan değil. Senin için
Bizim Alem Magazin dergimizi Facebook, Bizim Alem Magazin sayfasından takip edebilirsiniz.